Merhaba, günaydın. Harika ve çok güzel bir gün diliyorum sizlere. Hayat Güzeldir programı ile bizlerle ekranlarınızın karşısında sizlerle birlikteyiz. Dop dolu ve çok güzel bir program içeriğine hazır olun. İlk bölümde çok değerli bir isim, sizler onu çok yakından tanıyorsunuz. Eğitimci yazar Efe Elmas'la beraberiz. Efe Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Günaydın, nasılsınız?
Günaydın. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi geçen hafta kutsal dişili konuşmuştuk değil mi?
Evet. Hı hı.
Şimdi de bu hafta da kutsal erili konuşacağız.
Hı hı.
Ne anlam ifade ettiğini konuşacağız. Ama önce isterseniz bu dişil ve eril enerji hep farklı anlaşılıyor. Geçen hafta da bunun açıklamasını yapmıştık.
Evet, evet.
Şimdi de eril enerji nedir diye sormak istiyorum.
Hı hı.
Oradan başlayalım isterseniz. Nedir eril enerji?
Tabii güzel bir noktadan başladınız.
Evet.
Genelde eril dişil deyince veya kutsal eril kutsal dişil deyince doğrudan bir cinsiyet konuşuyormuşuz gibi algılanıyor.
Hah, evet, öyle algılanıyor.
Hani kadın ve erkeği konuşuyormuşuz gibi ama kadın ve erkeği konuşmuyoruz. Cinsiyetten bağımsız bir kavramı konuşuyoruz aslında.
Evet, bu bir kavram. Bu çok önemli bir şey. Altını çizmekte fayda var.
Evet.
Cinsiyet konuşmuyoruz. Bu önemli bir şey.
Evet yani tabii ki cinsiyetin de bu kavramlarla biyolojik anlamda bir ilişkisi var ama cinsiyet kalıplarının dışına çıkmak gerekiyor burada.
Hı hı. Hı hı.
Bu aslında sembolik bir ifade. Yani biz evreni gözlemlediğimizde, doğayı gözlemlediğimizde doğadaki bütün unsurlar arasında bir dualite, bir zıtlık görmüşüz ve bunu eril ve dişil olarak tanımlayarak bir sembolik bağlam kurmuşuz. Bunu tabii ki bilerek oturup da hani kağıt kalem alıp yaptığımızı söylemiyorum.
Evet. Hani böyle tasarlayalım, bu böyle olsun, şöyle olsun gibi bir şey değil.
Tabii öyle bir tasarı değil. Tabii bu bilinç dışının sembolik ifadesi.
<laughs>
Yani güneşe bakıyoruz mesela. Güneşin kendi enerjisini üreten aktif prensip olmasını eril olmasıyla özdeşleştirip güneşi eril görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ay'a bakıyoruz. Ay güneşin ışığını alıyor ve gece ışığını dönüştürüyor.
Hı hı.
Geceye ait, gizemlere ait, işte doğurganlığa ait alakalı gözüküyor ve ayı da dişil atfediyoruz. Yani biliyorsunuz kadının menstruasyon döngüsü ayın döngüsüyle birdir.
Evet. Hı hı. Birdir.
O sirkülasyonu aynıdır.
Hı hı.
Erkeğin de vücut sirkülasyonu güneşle birdir. Hala bunun üzerinden bu eril bu dişil bedeni tetikliyor diye düşünüp eril dişil temel sembolik bağlamı kurmaya başlıyoruz. Ta paleolitik çağda, yani 40 bin 50 bin yıl önce, belki daha eski.
Evet. Çok daha eski dönemlerde ama şimdi günümüze geldiğimizde eril ve dişil enerji konuşulduğunda birçok yerde ne yazık ki bunu cinsiyetle bağdaştırıp işte dişil yanını geliştirmelisin, işte ne yapayım, şöyle yap, böyle yap gibi saçma şeyler konuşuluyor.
Tabii. Tabii karışıyor. Tabii. Tabii yani maalesef ki.
Biz de burada farkındalık yaratmak adına bunları konuşuyoruz değerli uzmanımızla.
Yani onlar cinsiyet kalıpları. Yok işte erkek dedin, işte eril enerji dedin tabii hiç alakası yok.
Evet. Ama hiç alakası yok yani. Eril ve dişille de hiç alakası yok bu arada.
Tabii yani onu düşünmeyelim. Yoksa işte ben göbek dansı yaptım, dişilim, işte erkek geldi masaya vurdu, la good falan, lan dedi.
Eril enerjim arttı.
<laughs> Maço bir tavır, bu da çok eril falan anlamına gelmiyor.
Evet, değil. Hayır.
Yani maskülenlik ve feminenlik bile eril ve dişile doğrudan alakalı birer kavram değiller.
Hı.
Hani eril ve dişil enerji dediğimizde başka bir şeyden bahsediyoruz.
Hı hı.
Geçen hafta konuşmuştuk, yani dişil enerji duygular vesaire demiştik.
Evet. Hı hı.
Eril enerji ise aslında rasyonellik, akılcılık, eyleme geçebilme, harekete geçebilme, yapabilme, doğru sınır çizebilme, başlatma ve sürdürmedeki disiplin eril enerjiyle temsil ediliyor.
Hı. Hı hı.
Yani şunu örnek vereyim. O Big Bang patladığında o temel enerjiyi sağlayan şey eril olarak düşünülmüş ve o bütün enerjiyi, o patlamadaki enerjiyi alıp şekil değiştiren ve onu nebulalara, dünyaya eviren dişil enerji.
Hı hı. Evet.
Yani o ham enerjiyi veren eril, o eylem enerjisini, dinamik enerjiyi, aktif enerjiyi alıp onu dönüştüren, onu güzelliklere eviren dişi enerji.
Hı hı. Evet.
En basiti biyolojideki yumurtayla sperme bakabiliriz. Yumurta pasif ve durağan, dişi enerji, sperm eril enerjinin en hani basit biyolojik yansıması.
Aa, evet, çok doğru. Hı hı. Hı hı.
Ne yapıyor? Spermin verdiği gücü alıyor yumurta ve onu bir bebeğe çeviriyor, dönüştürüyor.
Dönüştürüyor orada. Hı hı.
Aralarındaki temel ilişki bu. Güneş ve ay arasındaki ilişki de bu. Ya da hani gökyüzü ve yeryüzü arasındaki, gökyüzü genelde erildir.
Hı hı.
Yeryüzü dişildir, işte toprak ana yeryüzü, gökyüzü genelde Zeus, işte tanrılardan, ne bileyim Odin, o göksel baba.
Toprak ana tabii. Hı hı.
Onlar arasındaki ilişki de benzer ve genelde gökyüzü ve yeryüzü, işte eril ve dişil ve güneş ve ay arasındaki ilişki de bir çatışma değil, bir aşk, bir dans, bir uyum, bir ahenk olarak tanımlanmış.
Değil mi? Bakın. Ya bir ahenk var, bir bütünleme var, birbirini tamamlama var aslında.
Evet. Evet.
Şimdi hocam biz insanların içerisinde de eril ve dişil enerji vardır, var olmalıdır, değil mi?
Tabii. Tabii. Var mutlaka.
Ama tabii bu dediğimiz gibi bir cinsiyet değil, bu birbirini tamamlayan bir parça gibi. Bütün insanlarda da bu böyle.
Tabii.
Peki kutsal erilin anlamı nedir? Yani kutsal eril dediğimizde ne anlamamız gerekiyor?
Hı hı.
Kutsal dişili konuşmuştuk çünkü geçen hafta.
Evet. Şöyle dediğiniz gibi eril ve dişil ikisi de kendi içimizde var. Zaten Carl Gustav Jung isimli psikiyatrist biliyorsunuz.
Hı hı.
Analitik psikoloji ekolünde de bunu söylüyor. Anima ve animus diye nitelendiriyor. Anima bir erkeğin içindeki dişi taraf, animus da bir kadın içindeki eril taraf.
Evet.
Yani hepimizin içinde eril dişil parçalar var. Zaten bunu yin ve yang enerjisi olarak Uzak Doğu da söylüyordu.
Hı hı.
Yani birçok kültür, antik kültür ve modern psikolojide bunu kabul ediyor keza.
Hı hı.
İşte bu noktada da kendi içimizdeki o Jung'un tabiriyle arketipin bir yansıması kutsal eril dediğimizde kendi içimizdeki bir enerji dinamiğinden, bir yapıdan bahsediyoruz. Kutsal eril nedir aslında? Tabii kutsal olmayan eril de var. Yani burada kutsal eril derken tabii negatif eril, tabii negatif eril de var, negatif dişi de var.
Aa, bakın altını çizelim. Kutsal olmayan da var. Hı hı.
Hani bu ayrı bir sonraki programda olmadı.
Hı hı. Tabii ki.
Negatif perspektiflerini konuşuyoruz, gölgelerini yani.
Evet. Hı hı.
Kutsal eril şu demek aslında. Aklını ilahi iradeyle bir kullanabilen, ilahi gücün kendi bedeninde bedenlenmesine izin veren, mesela işte Musa'nın kendi peygamber gibi, Musa gibi, Musa peygamber gibi, Hazreti Muhammed gibi, Hazreti İsa gibi sevgi ve şefkate kendini açan ve sevgi ve şefkatle yol alan, gözeten, koruyan, kollayan ve en önemlisi adalet ve nizam getiren yapılar aslında kutsal eril olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Çıkıyor.
Yani genelde baktığımızda sadece mitolojik bağlamda değil, antik dönemlerde o ülkeyi yöneten kral aynı zamanda peygamber ya da kutsal kişi olmak zorundaydı. Mesela Mısır'da Firavun, hani sonra kötücül bir arketipe dönmüş ama aslında Firavun yoğun bir inisiyasyondan geçip rahip kraldır.
Değil mi? Hı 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 hı.
Mesela Süleyman peygamber hem kraldır hem Süleyman'dır ve Kral Davut gibi o babası. Ya da işte Roma'da ve Antik Yunan'da da öyle. Yani kral veya kraliçenin özel bir inisiyasyondan geçip bir aydınlanma mertebesinde olmuş olması beklenir. Neden? Çünkü şuna inanılır.
Evet.
Sağlıklı ve kutsal bir eril göksel ilahi nizamı bu dünyada tecelli ettiren kişidir. Hala göksel ilahi nizamın burada olmasından sorumlu kişidir. Bu ne demek? Sorumlu kalabilmek demek. Bu ne demek?
Çok önemli.
Adil ve adaletli davranabilmek demek. Bu ne demek? Görmek.
Hı hı.
Göz her zaman eril ve görmek eril ilişkili bir kavram. Ama bu görmekteki amaç nerede bir hata varsa onu düzeltmek, zorda olanı koruyup kollamak.
Hı hı.
Mesela Hızır buna güzel bir örnek.
Değil mi? Hep vardır, duyarız.
Yani Hızır sağlıklı ve kutsal bir eril olarak, evet, yani kimin derdi varsa ona bir derman olarak Hızır gelir.
Hı hı.
Hızır yetişir. Haliyle sağlıklı eril ve kutsal erilde de düzensizliği görüp oraya düzen getiren, adaletsizliği görüp oraya adalet getiren, nizamı yaratan yapıyı görüyoruz.
Hı hı.
Bunun evrendeki karşılığı mitolojik bağlamda bütün evrendeki yasaların yaratan sistem gibi düşünebiliriz. Yani yerçekimi kanunu, entropi ilkesini ya da diğer ilkeleri yaratan, oradaki sistemi, o dişli çarkı bir mühendis gibi başlatan aslında kutsal eril oluyor.
Bakar mısınız? Hı hı. Hı hı.
Kutsal eril içimizde güçlüyse kendi doğamıza barışık oluruz. Eyleme geçebilme gücüne sahip oluruz. Daha rasyonel, akılcı oluruz. Ve bu akılcılık kendi bilinç dışı dinamiklerimizle, yani dişi dinamiklerimizle, sanatsal, duygusal tarafımızla çatışma içinde değildir. Onu destekleyen ve ona alan açandır. Zaten kutsal olmayan eril dişiyi baskılayandır.
Hı hı. Baskılayan. Evet.
Tabii bunun sınırları da var yani o noktada. Hani o daha çok negatif baba veya bir zorba olarak kendini gösterebiliyor.
Hı hı.
Bütün bunları yaptığında kutsal eril tabii kişi ne yapıyor? Kendi hayallerini bu dünyaya getirebiliyor. Eyleme geçebiliyor. Lider olabiliyor.
Harekete geçebiliyor.
Öncü olabiliyor.
Hı hı.
Yani bakın tekrar bunun cinsiyetten bağımsız olduğunu unutmayalım.
Altını çizelim. Çok önemli bir şey gerçekten.
Bir kadında da bir erkekte de var bu.
Var.
Yani bir kadın da lider oluyor, öyle değil mi?
Hepimiz de öyle. Hı hı.
Mesela Marie Curie, mesela Madame Curie kendisini bilime adamış kutsal erili güçlü bir kadın.
Hı hı.
Bilim yapıyor, bilimi ortaya koyuyor ve tabii en sonunda da kendisi o radyoaktif süreçlerle ilgili araştırmanın sonucunda da vefat ediyor.
Doğru. Çok açık bir şekilde de ortada zaten yaptıklarından. Hı hı.
Bu konuda kendini feda da edebiliyor. Bu tarz çok fazla bilim insanı, çok fazla sanatçı, çok fazla kanaat lideri ve önder kadın da var.
Hı hı.
Bunların her birinde de o kutsal erili görmek mümkün. Bakın maskülen demiyorum.
Mümkün. Hı hı.
Yani kutsal eril, yani tabii başka bir şey.
Onlar evet başka bir şey. Çok karıştırılıyor.
Evet, evet.
Yani maskülen olmakla, değil mi?
Mesela siyasette kadın maalesef kutsal erille hareket etmiyor, maskülenleşiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir anda takım elbise giyiyor, tabii saçları ona göre, tipi falan, karakter erkekleşiyor, maçolaşıyor.
Heh, erkekleşiyor yani, öyle diyelim. Hı hı. Çok doğru.
Bakın bu kutsal eril değil.
Hı hı. Başka bir şey. <chuckles>
Yani kutsal eril olmak demek kadının kendi dişil doğasından veya kendi ruhundan geldiği gibi davranmasına engel değil.
Hı hı. Hı hı.
Maskülenlik, feminenlik kültürel kodlarla değişir. Coğrafi olarak değişir. Ataerkil sistem, anaerkil sistem de değişir. Mesela Amazonlar bir göğüslerini kesen maskülen bir kadın topluluğu mesela.
Hı hı. Evet.
Ya da hani bazı kabillerde erkekler kadın gibi giyinebiliyor. Daha feminen erkek yapısı gözükebiliyor. Bunlar kültürel kodlar ve kültürel değişiyor. En basit örnek vereyim.
Hı hı.
Mavi erkek bebeklerin pembe kız bebeklerin olması çok yenidir aslında.
Evet, yani illa kız rengi pembe, erkeğin rengi mavi.
Kapitalist düzen tabii. Böyle bir şey yok normalde.
Böyle bir şey yok. Evet, renkleri de cinsiyetleştiriyoruz aslında.
Tabii. Hatta daha ilginç bir şekilde daha eski dönemde erkeklere böyle kırmızı yakın pembe, kadınlara mavi giydiriliyor normalde kız bebeklerin.
Yapmayalım bunu da. Hmm.
Sonra tam tersi, sonra popüler hale getirmek için mavi ve pembeye bir cinsiyet atfedip bunu popülerize edip buradan bir market, bir pazar alanı oluşturup ticari bir satış yapıyor.
Bakın tam tersi. <chuckles> Hı hı. Çok doğru.
Yani bu renklerin ya da bazı şeylerin, yani mesela eteğin aslında bir cinsiyeti yoktur.
Hı hı.
Kültürel kodlar verir.
Hı hı.
Yoksa İskoç erkekleri de giyiyor mesela, evet.
İskoçya'da giyiyor. Erkekler etek giyiyorlar.
Ya da uzun entari giyer Arabistan'da Berberiler ya da Araplar.
Hı. Hı. Evet, doğru.
Çünkü o sıcak çöl ikliminde öyle hayatta kalınabiliyor.
Hı hı.
Ya da hani beden algısı, işte balık etli olmak, fit olmak, bunlar kültüre göre değişir. Bunların hiçbirinin eril ve dişiyle alakalı olmadığını, kültürle oluşturulduğunu, inşa edildiğini unutmamamız gerekiyor.
Çok doğru. Evet, çok önemli bir yere değindiniz gerçekten. Bunu da buradan yine anlatmış olalım. Peki hocam, şimdi mitolojiye baktığımız zaman, tanrılara baktığımız zaman, mitolojide tanrılar desem ve erkek kahramanlar desem neler söylersiniz?
Evet.
Mitolojide nasıl?
Şöyle ilginçtir. Yani arkaik mitolojiye baktığımızda, paleolitik çağa baktığımızda hani kadın bedeni üzerinden tanrıça bir kadınla özdeşleştirilerek betimlenmişken erkek genelde bir öküzle <laughs> bir boğayla <laughs> sembolize ediliyor.
Hı hı. Evet, özdeşleştirilmiş. Bunu da gördük geçen hafta zaten. Hı hı. Eyvah eyvah.
Genelde <laughs> arkaik dönemde.
<chuckles>
Tabii ki böyle deyince biraz garip kaçtı ama göksel boğa tanrı <laughs> tanrı en eski tanrı göksel boğa aslında.
Ne kadar? Aa, evet. Çok çok kınadık şu anda. <chuckles> Hı hı.
Boğa ile sembolize ediliyor. Yani bunu paleolitik çağdaki sanata baktığımızda.
Orada aslında belki de bir güçle, değil mi?
Tabii güç güç, tabii güç güç.
Boğa güçlü bir hayvan, işte öküz güçlü bir hayvan.
Tabii.
Herhalde o açıdan bir bağdaştırılma olmuş sanırım.
Tabii bize gelince tabii bizde yani hala da biz hani öküzü kullanıyoruz ama kötü anlamda. Tabii hakaret olarak <laughs> kullanıyoruz.
Kötü anlamda kullanıyoruz.
O yüzden böyle deyince
O da işte aslında bir kültürel şey diyebiliriz onun için.
Tabii kod yani maalesef ki.
Kod diyebiliriz. Yani bir kod. Belki de kötü anlamda öküz kullanılmasaydı, değil mi?
Tabii öyle demeyecekti.
Şu anlamda gene baktığımızda bir övgü olacaktı belki.
O övgü olacaktı. Mesela Paleolitik çağda öküz gibi erkek demek aslında övgü yani, helal olsun, güçlü, kuvvetli, <laughs> tanrısal.
Hah, övgü demek. Ama evet, şimdi baktığımız zaman çok da öyle olmuyor.
Evet, gözük. Niye peki boğa veya öküzü? Çünkü şu yüzden boğaların yani ilk aslında tanrı göksel olayları, göksel nizamı oluşturan bir varlık olduğuna kanaat getirmiş atalarımız.
Evet, neden? Neden? Hı hı. Hı. Evet.
Ve boğaları tabii ki şu anki boğalar gibi düşünmeyeyim. Amerikalıları bufalo olarak nitelendiriyor.
Hmm.
Genelde Avrupa folkloru boğa olarak nitelendiriyor. Büyük boynuzları olan iri yarı bir hayvan o zamanlar.
Gösterişli bir hayvan yani, bir de gösterişli, hani böyle güçlü de bir hayvan.
Çok gösterişli bir hayvan. Evet.
Hı hı.
Ve onun yere vuruşu, yere vurarken, yani koşarken çıkardığı o ses gök gürültüsüne benzetiyor ve burunlarından çıkardıkları o bütün duman gökyüzündeki hava hareketlerine benziyor. O yüzden diyor ki bu yağmurları yağdıran, göksel hareketleri yapan bir göksel boğadır.
Bakar mısınız?
Demek o bir boğa biçimde.
Boğadır.
Çünkü o zamanlar hayvanla dönüşmesi yani hayvan kutsal tabii.
Hı. Hı hı. Hayvan figürleri de çok kullanılıyor zaten.
Çünkü hayvan kutsal.
Kutsal yani, hayvan kutsal bir şey.
İlk tanrı hayvan biçimindeydi. Hani sadece tanrıça hep kadın, grotesk bir kadın bedeni, dağlar, taşlar, kayalar gibi betimlenmiş.
Hı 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 hı. Hı hı. Gibi anlatılan. Çok doğru.
Ama primordial erkek, yani primordial tanrı genelde boğa ya da işte ya da doğrudan fallus, fallik bir simgeli.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bakın Göbeklitepe'ye ya da Karahantepe'ye hep fallus simgeleri var.
Tabii. Hı hı.
O fallus da arkaik bir eril simgesellik olarak kullanılmış.
Hı hı.
Tabii ki o yüzden boğa paleolitik çağ sanatında bolca kullanılıyor. Bakın o kadar güçlü ki bu boğa, yani Tanrı, Tanrıçanın, primordial annenin, Great Mother dedi, Yüce Anne arketipi dedi Erich Neumann'ın annenin çocuğu ve eşi aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Onu hem doğuran hem onun eşi hem de onu öldüren.
Öyle mi?
Yani Tanrı doğuyor, olgunlaşıyor, eş oluyor, sonra ölüyor, toprağa gidiyor ve bir daha doğuyor.
Hı hı. Bir daha doğru.
Tanrı'nın böyle bir döngüsü var.
Döngüsü var.
Ama Tanrıça her zaman var, hiçbir zaman ölmüyor.
O döngüyü anlatıyor.
Sadece şekil değişiyor. Genç kız oluyor, anne oluyor, yaşlı koca karı oluyor.
Hmm.
Sonra tekrar genç kız oluyor, tekrar anne.
Evet. Tekrar.
Onun öyle bir cycle'ı var.
Hı hı.
Çünkü ayın döngüsü öyle.
Hı hı.
Ama güneş doğuyor, batıyor, ölüyor, tekrar doğuyor. O döngüsü de ölen ve dirilen tanrı olarak mitolojide yer alıyor.
Evet, ayla güneşe baktığımızda zaten onu da döngülerine göre görebiliyoruz ya da mevsimler dediğiniz gibi.
Tabii. Ya da mevsimlerde güneşe baktığımızda oradan o ilk mitoloji çıkıyor. Bakın hala da yani kaç bin yıl geçiyor aradan.
Hı hı.
30 bin yıl, 40 bin yıl geçiyor. Biz Antik Yunan'a geldiğimizde Zeus, göksel tanrı olan, göklerin babası olan Zeus boğa ile sembolize edilir. Bir çift boğa boynuzu vardır. Mezopotamya'da gök tanrıları her zaman elden tutun da diğer tanrılara kadar tamamının boğa başlıkları vardır.
Hı.
Boğadır sembolleri. Bazen boğa onlara kurban edilir. Bazen boğa biçimde figürünler yakılır.
Hı.
Yani o boğa sembolizmi uzun süre devam ediyor.
Hep var. Hı hı. Hı
Hatta Zeus beyaz boğa kılığında Europa isimli bir genç kızı kaçırıyor ve onunla olan birlikteliğinden Minos isimli bir efsanevi Girit kralı doğuyor ki bu da labirent mitolojisinin, yani benim kitapta yazdığım labirent mitolojisinin başlangıcı.
Ya kitapta evet. Evet.
O mitolojiyi okuduklarında, hani kitabı eğer okurlarsa görecekler, bol bol boğa, evet, evet, bol bol boğa sembolizmi var ve onu ben Paleolitik çağa bağlıyorum zaten.
Müthiş. Ben okuduğum için biliyorum. Direkt gözlerim parladı. <laughs> Evet. Ay.
Yani onun ne kadar arkaik bir sembolizm olduğunu görebiliyoruz.
Çok var hakikaten.
O yüzden genelde tanrı ilk başta boğayla sembolize edilmiş ama sonra tabii ki o göksel boğa yavaş yavaş değişmiş.
Hı hı.
Yani daha büyük hayvanlar, işte kılıç dişli kaplanlar, ondan sonra jaguar gibi farklı hayvan formlarını da görüyoruz.
Hı hı.
Artık en nihayetinde o primordial tanrı farklı veçelere ulaştığında hani farklı biçimlerde gösteriliyor. Mesela artık Mısır'a geldiğimizde Tot, ibis kuşu başlı bir tanrıdır. Mesela erkek bir tanrı olarak bilgeliğin tanrısıdır.
Hmm. Bakın. Hı hı. Karşımıza çıkıyor.
Hermes işte ne bileyim ayaklarında kanatları olan mesaj getiren, ileten bir tanrıdır.
Hı hı.
Pan yarı keçi yarı insan formunda doğanın vahşi gücünü ve seksüel enerjiyi temsil eden bir tanrıdır. Yani artık farklı hayvanlarla ilişkili olarak tanrı formlarını görüyoruz. Bunların her biri doğanın nizamını sağlayan, doğadaki o baskın, otoriter ve bilge güç anlamına geliyor. Mesaj getiren de ya da ne bileyim sanatın veya bilgeliğin tanrısı da aslında orada bir nizam getirme işlevini sürdürüyor. Mitolojide bu süreci görüyoruz. Tabii ki o mitolojik figürlerle ilişkili olarak da kahramanlar da genelde bu tanrısal güçlerle, yani erkek kahramanlar da bunlarla bağlantılı oluyor.
Hı hı. Değil mi?
Çoğu zaten Antik Yunan'da Zeus'un çocuğudur.
Hı hı.
Yani büyük yarı tanrıdır yani.
Hı hı.
Zeus'un çocuğu olmasından dolayı mutlaka Zeus'tan emanet bir gücü vardır. İşte Herakles mesela inanılmaz güçlüdür.
Hı hı.
Theseus mesela hiçbir zaman vazgeçmez, yılmaz.
Değil mi? Vazgeçmez. Hı hı.
Ondan sonra Perseus her zaman cesur olarak hedefe doğru ilerler ve Athena, yani Zeus'un kızı, ona yol gösterir gibi. Yani kahramanlar da genelde erkek kahramanlar da o kıtadaki, o uygarlıktaki canavarları, yaratıkları, orada dehşet saçan, düzeni bozan sisteme dünyada düzen getiren form olarak karşımıza çıkıyor.
Çok var. Hı hı.
Tabii ki bunun psikomitolojik temelleri var.
Hı hı.
İçimizdeki eril kahraman kendi içimizdeki karanlığı, gölgeyi, yaratıkları ve canavarları, yani korkuları, endişeyi, kendi iç dünyamızda kendimizi baltalayan, evet kaygı gibi kendimizi baltalayan duyguları engelleyen
Ya. Hı hı. Kaygıyı, evet, evet. Bizi engelleyen.
Hı hı.
Aşan, onları alt eden, içsel canavarlarımızı yok edip bilinç dışının dinamiklerini bilince çıkararak kişiyi özgürleştiren bir arketip oluyor kahraman iç dünyamızda.
Müthiş bir şey gerçekten. Ne kadar güzel anlattınız hocam.
Evet.
Peki şimdi burada ben kadını soracağım yine.
Hı hı.
<laughs> Kadın ve içindeki eril ne anlam ifade eder? Şimdi kadınların içinde de bir eril taraf, bir eril enerji var.
Evet. Var tabii.
Zaten olmazsa o zaman bir dengesizlik meydana geliyor, değil mi?
Evet, evet.
Erkekte de öyle bir dişil ve eril dengede olmalı, kadında da öyle.
Tabii.
Peki kadın ve içindeki eril ne anlam ifade ediyor? Nasıl olmalı? Hı hı.
Şöyle, Carl Gustav Jung her kadının kendi için bir erkek kimliği olduğunu söylüyor. Buna animus ismini veriyor.
Hı hı.
Animus'u biz, yani bir kadın ilk başta animus'u babasına yansıtıyor tabii ki. Önce babadan o eril dinamikleri alıyor.
Hı hı. Değil mi? Oradan alıyor.
Babayla ilişkisi güçlüyse sağlıklı bir animus inşası görebiliyoruz. Eğer babayla ilişkisi problematikse o zaman animusla ilgili problemler yaşayabiliyor kadın kendi eril tarafıyla. Babadan sonra kendi artık ergenlikten sonrasında kendi içindeki otantik eril kimliğini buluyor. Peki kendi içindeki eril kimliği kadına ne katıyor? Bir kere rasyonellik katıyor.
Bakın, bakın.
Akılcılık katıyor. Eyleme geçme katıyor.
Hı hı. Harekete geçme.
Kendi evet duygusal dinamikleri üzerinde kontrol edebilme yeteneği kazandırıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü kendi içindeki dişi enerji nedensiz duygular ve aşırı yoğun duygusal yanılsamalar getirme ihtimali de var. O aşırı dişinin getireceği duygusal yani örnek vereyim en basit gündelik şeyden.
Hı hı. Buyurun.
Bir ilişkisi var bir kişinin. Hani hatta cinsiyetten bir kadının veya cinsiyetten bağımsız konuşalım.
Bir kadının yani, değil mi? Hı. Evet, evet.
Hani eril dişil olarak. Ama hani kadın bağlamında konuşabiliriz. İşte sevgilisine mesaj attığını varsayalım ve mesajına dönmediğini <laughs> varsayalım.
Hı hı. Eyvah.
Muhtemel dişi tarafı biraz da böyle hayatta aldığı yaralardan, acılardan dolayı biraz da negatif bir perspektife kaymışsa başlar kişi böyle heyecanlar veya böyle senaryolar yazmaya, paranoik düşünce, işte niye yazmadı, biri mi var acaba, başka bir kadın mı var hayatında, ne yapıyor bu, bana değer vermiyor mu, evet beni sevmiyor mu, bilmem ne mi falan.
Hı hı. Senaryolar yazar kendince. Hı hı. Bana değer vermiyor mu? Beni sevmiyor mu? Hı.
Böyle bir tabii arka arkaya böyle bir kimyasal tepkime gibi durdurulamaz bir düşünce, yani duygusal bir düşünce istilasına uğrar kişi, kadın.
Sürekli bir serzeniş içeride. Hı hı. Hı hı.
Eğer sağlıklı bir eril varsa sağlıklı eril devreye girer ve der ki saçmalama. Sadece mesaj yazmadı, işi vardır.
İşi vardır. Evet.
Dur bakalım, yani böyle düşünme der ve ona ket vurur.
Biraz bekle.
O zincirleme duygusal yanılsamaya bir ket vurarak onu akli selim bir yere doğru çeker. Bu da sağlıklı bir şey. Çünkü o öbür türlü İçgüdüsel davranacaktır ve olası bir kavga ve iletişim bozukluğuna sebebiyet verecektir.
Hı hı.
Ama sağlıklı eril olan bir kadın bunu analiz haline getirip hani o da orada akılcı bir yorum yapıp rasyonel ve mantıklı bir tepki gösterecektir.
Kendini sakinleştirip bekleyecektir orada.
Evet, sakinleştirip bekleyecektir, evet.
Evet. Hı hı.
Ya da bu hakikaten bir problemse mesaj yazmama, onu bir kavga, gürültü veya pasif agresif bir tutumla, ima yoluyla erkeğe yedirme yolunu seçmeyecektir de şöyle bir karşıma otur da bir konuşalım gibi kartları açık oynayarak, bu eril bir tutumdur.
Hı hı. Evet. Birbirimizi anlayalım. Evet, doğru.
Anlayalım. Evet, yani o açık bir iletişimle ne olup ne bittiğini anlamaya çalışacaktır.
Hı hı.
Aynı şekilde sağlıklı erili olan bir kadın strateji kurabilir, plan kurabilir. Mesela sağlıklı bir kariyer hedefi kendine çizebilir.
Bakın.
Hayatıyla ilgili kendi özgüvensizlikleri baş gösterdiğinde yaptıklarını analiz ederek o özgüvensizliği şifalandıracak şekilde kendine bir yol yordam seçebilir gibi kişiye eyleme geçen, harekete geçen, işte başarı yolunda adım adım ilerleyecek, disiplin katan bir yapı sağlıyor.
Hı hı.
Eğer eril enerjide bir problemi varsa kadının disiplinli olma ilgili problemi vardır.
Hı hı.
Sallıyorum, her pazartesi diyete başlayıp <laughs> her salı <laughs> diyetin bozulması gibi.
Her salı bırakıp ya da her cuma bırakıp bir hafta sonu var gibi bir şey yaşanabilir.
Tabii her cuma bırakıp tabii. Tabii. Yani o istikrar, disiplin erilden geliyor.
Peki hocam, merak ettiğim bir şey var. Şimdi onu da sormak istiyorum. Kadın ya da erkek, yani bir insan için soracağım. İçimizdeki eril ve dişil enerjinin dengesiz olduğunu, dengede olmadığını kendimiz nasıl anlayabiliriz desem. Bence ekran başındaki izleyiciler de şu anda bunu merak ettiler.
Evet.
Yani içimizdeki eril ve dişil enerjinin dengede olmadığını nasıl algılayabiliriz? Kendimiz nasıl görebiliriz? Belki de o zaman çünkü birçok şey çözülüyor dengeye gelince.
Tabii yani birkaç yolu var.
Son olarak da bunu sorayım.
Bunlardan biri teşekkürler.
Buyurunuz. Evet.
Bunlardan biri ilişkilere bakmak aslında. İlişkilerde seçtiğimiz partnerler, hoşlandığımız tipler nasıl?
Hmm.
Yani mesela şu da bir risk. Kadının fazla eril tarafıyla, yani animusuyla birleşmesi, onunla fazla hemdem olması da sağlıklı değil. O zaman da aşırı eril ve her şeyi kontrol etmek isteyen ve eril enerjinin o baskınlığından dolayı eril başka bir enerji izin vermeyen bir kadın görürüz ve böyle bir kadının da bir erkekle ilişki yaşaması çok zor.
Hmm. Hı hı.
Çünkü erkeğin kendi erilini ifade etmesine de izin vermeyecektir ve bütün kontrol, tabii bütün kontrol ipler o kadının elinde olacaktır.
Değil mi? Alan tanımayacak. Hı hı. Hmm.
O da iyi değil. Yani o fazla entegrasyonda maskülenleştiriyor. İşte sağlıksız bulduğumuz yere doğru götürüyor.
Hmm. Evet. Hı hı.
Orada bir denge olması gerekiyor kendi içinde. Bunu bilerek yapması değil tabii ki. Ama eril dişil dengelenmesi gerekiyor. Nasıl anlayabiliriz? Bunun Yollarından biri dediğim gibi ilişkilere bakmak. Nasıl partnerler seçiyorum hayatta, nasıl kişilerle birlikteyim, nasıl bir tutumum var.
Bence. Hı hı. Nasıl kişilerle birliktesin mesela? Hı hı.
Ama hani ilişkiler de bazen zordur. Yani hayatta bir ilişki mesela daha kontrolün bizde olduğu bir ilişkiden yoruluruz.
Hı hı. Hı hı.
Kontrolü tamamen işte karşıdakine bırakacağım deriz. Yani bazen böyle tercihlerle de ilişkiler olabiliyor.
Evet.
O da kafa karıştırabiliyor. En güzel yolu gündelik hayatın içinde hani iş, ilişki olmaksızın sıradan hayatınızdaki tutumlarınıza bakmak. Eğer çok fazla hayal varsa, çok fazla potansiyeller varsa, çok fazla şunu yapacağım, bunu yapacağım diyorsanız, yaratıcılığınız tavansa dişi enerji iyidir.
Hı.
Ama bunları eyleme geçiremiyorsanız, o erilde sıkıntı vardır.
Evet. Eril'de sıkıntı vardır.
Ne bileyim işte ben yazı yazacağım diyorsunuz ama iki yazıp bırakıp iki yazıp bırakıyorsunuz. İşte ben şunu yapacağım diyorsunuz, iki yapıp bırakıyorsunuz. Erilde sıkıntı vardır.
Hı.
İstikrar yoksa genel olarak orada bir problem görüyoruz. Ama eğer çok fazla eril enerji yerindeyse çok iş üretiyorsunuz, çok yapıyorsunuz ama yaratıcılıktan, sanattan, estetikten ve özellikle hayatınızda duygulardan yoksunsanız muhtemelen dişilde problem vardır.
Hı hı. O zaman da dişilde problem var.
Evet. Buna bakarak ama bunu dediğim gibi iş hayatında eril olmak zorundayız ya da dişi olmak zorundayız işimize göre. İlişkilerde bu biraz artık dans gibi, bir öyle oluruz, bir böyle oluruz.
Gerekli. Hı hı. Kişinin evet şeye bağlı.
O da çok anlaşılamayabilir. Ama bu işi ve ilişkiyi bir kenara bırakıp gündelik hayata bakmak bu konuda daha net bir tespiti yapmamızı sağlayacaktır kendimizle ilgili.
Hı hı.
Çok güvendiğimiz, sevdiğimiz, iyi niyetli olduğunu inandığımız dostlarımızı sorabiliriz.
Hı hı.
Ben nasıl bir kişiyim diye, dışarıdan nasıl gözüküyorum?
Dışarıdan nasıl görünüyorum mesela?
Yani çok eril, yani çok iş bitiren eril ama yaratıcı değilim.
Değil mi? Evet. Hı hı.
Yani örnek vereyim, böyle çok maskülen ve eril enerjisi güçlü, dişili zayıf birinin flört mesajı bile iş mesajı gibidir.
Evet. Doğru.
Yani orada bir flörtöz, bir dişi ve duygusal bir şey göremezsiniz yani.
5'te çay içelim falan ya.
Beşte çay, evet, beşte çay içelim.
5'te kahve içmeye gidelim mi? Ya da 5'te kahveye gidelim, kahve içmeye gidelim gibi belki.
Evet, tabii. 5'te kahveye gidelim der mesela.
Ha, uydurdum şu anda.
Ya da hani bir mesaj, tabii bir mesaj yazacaksa ondan sonra daha böyle resmi bir dil kullanır.
<laughs> Resmi değil.
Hani o bir flörtöz bilmem ne falan. O orada akmaz yani.
Hı. Böyle bir duygusunu ifade edebileceği, inceliklerin olduğu edemez.
Tabii ifade edemez. Edemez tabii. Ya da yaratıcı bir yazı yazamaz. Yani yaratıcı bir resim yapamaz.
Hı hı.
Hani yapacağı zaman illa öğrenmem gerekiyor. Ben yapamam, ben edemem, bilmediğim, yani hiç bilmediği sonsuz bir denizde yüzecekmiş gibi bir hisse sahip olur.
Hmm. Hisse sahip olur.
Çünkü o dişinin tutarsız ama o kaotikliğin içinde, tutarsızlığın içindeki o yaratıcı enerjisinden korkar kişi.
Korkar. Bakın bu da çok önemli bir şey.
Ama dişi tarafı varsa hani o her şeyi girebilir, dans edebilir, yazı yazabilir ama eyleme geçerken bunu da yapacaktım, şunu da yapacaktım, ya bir tane daha yapacaktım falan diye diye eyleme geçememe, disiplinli olamama gibi bir konuda muzdarip olur.
Hı hı. Bunda da eril enerjinizin dengede olmadığını görebilirsiniz.
Evet.
İşte hayat hep Denge üzerine kurulu.
Görebiliyoruz, evet. Tabii.
Evrende de her şey öyle, denge üzerine kurulu. Kendi içimizde, bizim yaratılışımızda da öyle. Hep bir dengenin üzerinde kalmak zorunda oluyoruz.
Evet. Olması gerekiyor tabii.
Olması gerekiyor. Hocam çok güzel anlattınız. Yine çok keyifli, çok çok güzel bir programdı. Bakalım haftaya ne konuşacağız sizinle?
Evet.
O da sürpriz olsun. Çok teşekkür ediyorum bu güzel bilgiler için, bu keyifli program için.
Ben de teşekkür ederim size. Buradaki ekibe de teşekkür ederim. Benim için de çok keyifliydi. Haftaya görüşürüz.
Haftaya görüşeceğiz. Çok teşekkürler. Evet, şimdi